Arkadaşlar, hepinize bir kez daha iyi günler diliyorum. Şimdi bu Pygslib, OpenGeoStat Pygslib olarak bilinen bir 3 boyutta işte jeolojik kaynak tahmini noktasında oldukça selektif bir paket söz konusuydu. Yani bu paketin kurulumu öncelikli olarak en gözlemlediğimiz en problemli noktalardan birisini ifade ediyordu. Bu videonun altındaki link üzerinden paylaşacağım blogda bu noktada sorunlar yaşayan arkadaşlara çözüm anlamında anlaşılır bir bilgi sunmaya çalışacağım. Buna ek olarak da işte Pygslib dokümantasyonu içerisinde yani bir bütün olarak programın verilen işte dokümantasyonda standart olarak özetleyebileceğimiz sunulan kodlarını da yani maksimum bilgi tecrübem doğrultusunda derlemeye çalıştım. Yani blog üzerinden bu konuda da bir bilgi vermeye çalışacağım. Sonuçların işte ParaView'de ne şekilde bir noktada yer aldığı ile ilgili bir takım ekran alıntılarını da sunmaya çalışacağım. Şimdi bu noktada yani öncelikli olarak Pygslib'in kurulumu gerçekten büyük bir problemdi. Yani arkadaşlara bu yönüyle sağlayacağımız bilginin öncelikli olarak en yani ilk planda yer alan konuyu özetlemekte olduğunu belirtmem gerekecek. Bunun dışındaki adımlar yani sizin tecrübelerinize paralel olarak yapacağınız araştırmalarla birlikte yani gelişecek bir noktada yer alıyor. Yani umarım vermiş olduğum blog bilgisi ilgili arkadaşlara özellikle işte modül kurulumu noktasında önemli bir noktada yer alır diye düşünüyorum. Herkese iyi günler.